Ata, yaşadığın ülkede en çok seni mutsuz eden şey ne?
Şu an mı?
Evet.
Cep telefonunu ben de çok seviyorum da ya herkes <laughs> elinde şu şekilde kilitlendik ya. Buna nasıl bir çözüm bulacağız acaba? Bu galiba çözümsüz bir şey ya artık. Eskisi gibi böyle konuşamıyormuşuz gibi geliyor bana. Yani en güzel sohbette bile senle baş başayken gözümüz gitmiyor mu abi ikide bir kaydır bak kaydır bak. Yani bu arada ben de bu hastalığa kapıldım. Hani buradan böyle cız yapmıyorum yani. Bu mesele var. Biraz da biraz agresyon var. Yani ben Gülse Birsel'in konuk olduğu programı seyrettim. Ben Gülse kadar
Umutlu.
umutluyum ama şu anki resmi biraz daha ondan bir tık daha şey görüyorum yani. Biraz daha çözmesi zaman alacak biraz böyle bir şeye ihtiyacımız var. Bir ferahlamaya. Gençlerin biraz ferahlaması lazım. Yani genç kızlar biraz erkekleşti gibi geliyor bana. O özel şeylerdeki videoları görüyorum. Bayağı birbirlerini <laughs> dövüyorlar falan. Bu ne akran zorbalığı mı?
Akran zorbalığı.
Bunlar hani biraz şey üzücü şeyler. Ben hatırlıyorum biz kız lisesine giderdik. Zorbalar bizlerdik yani. Biz erkek sesi, kız sesi çıkışına giderdik falan. Kızlar böyle çıtı pıtı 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 evlerine giderdi. Bilmiyorum o zaman hiç hatırlamıyorum böyle mahalle kavgası, sokak kavgası. Kızların arasında özellikle. Sanki böyle bir gerilmiş gibiler.
O yaş grubunda mı görüyorsun yoksa ülkece bir gerginlik görüyor musun sen de?
Yani şimdi seçime hazırlanırken bir gerginlikler olur yani, bu her zaman olur da. Ya gerçekten çok bencil bir adamım ben o konularda. Yani kendi içime dönüp mümkün olduğu kadar az etkilenmeye çalışıyorum. Ülke için değil, dünya içinde bu sanal alemin, bu sosyal medyanın insanları agresifleşebileceği alanlar yarattığını düşünüyorum. Yani adam orada deşarj oluyor. Sen de onu çok agresif zannediyorsun. Aslında orada deşarj olduğu için o kadar sert yazıyor. Adam seni yolda görse öyle bir adam değil aslında. Bizim bu kanıya kapılmamızın sebebi bence onun doğası. Yani o sosyal medyanın doğası bence bunu yaratıyor. Çünkü yabancı haberler okuyorum mesela İngiltere'de de falanca ünlü için olağanüstü kötü şeyler yazmış. O da onu mahkemeye vermiş, o tweetleri Twitter silmiş falan gibi. Hani bütün dünyada oluyor anladığım kadarıyla. Sen daha iyi bilirsin bir gazeteci olarak.
Nasıl bir cumhurbaşkanı hayal ediyorsun?
Gölgesinde mevsimler. Valla o sandıkla benim aramda.
Yok, ben bir isim falan sormadım sana.
Bu tip hayaller kurmuyorum ben. Yani ben filmlerle <laughs> ilgili hayaller kuruyorum. Ya ben hepimiz için hayırlısı neyse o olsun gibi bir şey söyleyeyim. Güzel şeyler olsun da Çok fazla detaya girmek istemiyorum yani.
Sezen'in şahane bir lafı var. Buradan kendisini de öpüyoruz, yanaklarından sarılıyoruz. Der ki, nezaket ve mizah asla insan iletişiminde baş edilemeyen iki önemli silahtır.
Evet.
Sen benim...
O zaman soruyu şöyle cevaplayayım. Çünkü bu benim de çok düstur edindiğim bir şeydir. Yani bizi nezaket kurtaracak.
Bunu
Yani ben şunu hayal edebilirim. Daha yumuşak bir dil, biraz daha mizaha alan bırakacak renklilik. Kabarelerini yapalım. Yani onlarla büyüdük. Anlatabiliyor muyum? Kabarelerini yapabilelim. Skeçlerini daha pervasızca yapabilecek bir ortam. Bir mizahçının dileği bu olur herhalde.
Ben aslında siyaseti sormak istemedim sana. Tam tersine buradan sokağa çıktığında bir...
Bu sor yani ben konuşabilirim de alanım yani benim uzmanlık alanım değil. Çok cahil kalırım.
Kalmazsın kalmazsın. <laughs> Hiç kalmazsın.
Kalır mı? Tamam peki. Haydi. Dinliyorum.
Kalmaz.
Hayır, kalır adam cahil cahil konuş. Beni tanımıyor, tanıması lazım. Tanımıyor adam yani. Üç tane kelimeyle programı bitirdi. Ekmeğiyle bakıyor adam, beni tanımıyor. Diyor ki şive komedisi diyor. O zaman züğürt adamı şive komedisi bilmiyor, konuşuyor yani. Enteresan adamlar. Biçim filminde Mandalyaca da konuşuyor adam, Japonca da konuşuyor. Efendim cahil cahil konuşuyor. Diyor ki tatil yaparken diyor film çekiyor diyor. Tatil yaparken story çekilir. Film çekilmez <laughs> yani.
Film için böyle hazırlanılıyor. 200 kişilik ekipler geliyor, kamyonlar geliyor. <laughs> Yani aylarca uğraşılıyor
falan. Olmuyor yani. Onlara da pek bakmıyorum yani, böyle kaydırıyorum.
Hoca geçen şey diyor, adama soruyorsun diyor, işi yok gücü yok. Ne iş yapıyorsun diyor, sosyal medya diyorum diyor. <laughs> Yaptı ondan sonra.